Selamünaleyküm. Evet, burada daha önceden dolmuşlar çalışıyordu. İstasyonun biraz daha ilerisine alınmıştı. Atatürk Bulvarı'nda halen çalışan kırmızı dolmuşlar ve mavi dolmuşlar var. O dolmuşlar da biraz daha Yeni Cami istikametine doğru alınacağı söylenmiş ama bugüne kadar bu proje hayata geçirilmediği için minibüsçüler yeniden eski yerinden çalışalım direnişi gösteriyorlar. İşte minibüsler eski yerinde, emniyet burada, zabıta burada. Bakalım sonuçta nasıl bir çözüm bulunacak bu bu eylem, bu minibüsçülerin buradan çalışma talepleri nasıl sona erecek? Yapılan görüşmeler sonucunda karara bağlanacak gibi gözüküyor. Bakayım ne yapıyorum. Hele Suat abi. Bakalım.
Karşıda da var bir tane.
Başkan merhabalar. Nedir burada durum?
Burada hiçbir şey yok. Nurettin abi.
Ya burada durakta arabalar çalışmıyordu burada.
Şimdi çalışıyorlar. Ali Bey e, söyledi. Ali Bey söyledi, çalışıyorlar.
Sorun çözüldü mü?
Bizim açımızdan çözüldü.
Abi. Şimdi bak ben bu üçüncüye sordum.
Sen de çay sahibi
Evet, Atatürk Bulvarı'ndan buradaki çalışan mavi dolmuş ve kırmızı dolmuşlar biraz daha ileri alınması için söz verilmiş daha önceden. Burada daha önceden çalışan dolmuşlar istasyonun biraz daha önüne alınmış. Bu bugüne kadar yapılmadığı için de dolmuşçular burada yeniden çalışmaya başladılar. İşte emniyet, emniyet burada, şoförler burada, Minibüsçüler Odası Başkanı burada gördüğünüz gibi. Böyle bir durum var.